Arkadaşlar burası da geri gelme alanımız. Aracımızı bu dubadan diğer dubaya kadar bu sarı çizginin sağına geçmeden, bu beyaz çizginin de sağına geçmeden aracı bir dubadan diğer dubaya kadar götüreceğiz. Bu arada aracımız dörtlü yanması lazım. Diğer dubaya geldiğimiz zaman dörtlüyü söndürüp sağ sinyalle arkadaki gelen mesela kamyon vesaire ne varsa eğer müsaitse geçeceğiz. Bu şekilde sol sinyali verip orta şeride kırmızı araçtaki olduğu gibi orta şeride geçeceğiz. Diğer arkadaki araç da gelecek. Önden gelen araca da dikkat edecek. Tam aracın tam arkasına kadar girmeyecek. Evet. Geri giderken geri geldiği zaman çıkarken de düz gelmeyecek. Önde araca çarpmamak için. Hemen sağ sinyal yakıp ilk fırsatta sağ sinyalden orta şeride, sol sinyalle orta şeride girecek arkadaşlar. Bakın diğeri geri geri geliyor. Sağdaki araç şeyi bitirdi. 25 metre geri gelmeyi bitirdi. Burada dediğimiz gibi dikkat edilecek husus sarı çizgiden sağa, dubalardan da sol tarafa taşmayacak. Eğer aracımız sarı çizgiye yaklaşmışsa kısa bir sağ yapıp hemen düzelteceğiz. Yaklaşmak istiyorsak sağ yapıp düzelteceğiz. Uzaklaşmak istiyorsak da direksiyonu sol yapıp biraz gelip hemen tekrardan düz hale getireceğiz. Sol sinyalle devam ediyoruz ve daha sonra sinyalimiz bittikten sonra orta şeride geçip sinyalimizi kapatıp ışıklara da daha sonra dikkat ediyoruz.